Ya, gülmek ne biliyor musunuz? Dünyanın en güzel ilacı. Bedava olan, parayla değil. Bana bu gerçekten bana dünya ünlü psikologlar, psikiyatrlar, doktorlar, neler geliyor bana. Bakın bana gelenlere dikkat edin. Parayla pulla değil her şey. İnsanlar gerçekten de hiçbir şey farkında değil. Hayata güzel bakmak ve bunu iyi yaşamak lazım. Ama biz nasıl bir milletiz biliyor musun? Hem uzun yaşamak istiyoruz hem de cenneti istiyoruz. Şey var, Mandıra filozofu var, izleyin.
Evet.
Hiç izleyen oldu mu onu?
Evet, izlemiştik.
Mustafa Ali diyor, senin yüzünden böyle yapın, evlenemeyeceğim senin yüzünden diyor. Adam satmıyor yerlerini çünkü hani bu yeri sattığı zaman ne olacağını biliyor. Yani biyolojik, yani tamamen her şeyin doğal olduğuna inanarak yaşamış bu hayat. Parayla işim yoktu, saatle işim yoktu, zamanla işim yoktu. Eğer izlediyseniz bunları anlarsınız zaten. İzlemezseniz de izleyin Mandıra filozofunu. Orada tek bir eksiklik var. Adam enerjisini pek belli etmiyor. O mutluluğu dışarıya yansıtacak. Dede gibi değil.
Değil.
Onu da katmış olsaydı, bakın ben çılgınca danslar ederim, eğlenirim, hayata güzel bakarım. Dans niye? Bu yaşta niye diyeceksiniz? Çok basit. Yaşa takmayacaksın. Kendini bıraktığın an bittiğin andır. Parasını kaybeden hiçbir şeyini kaybetmez. Sağlığını kaybeden yaşamının yarısını kaybeder. Umudunu kaybeden her şeyini kaybeder. İster inanın, ister inanmayın. Yani ben öyle bir şey ortaya koydum ki, ortaya koyduğum şey bilimin de üstünde var olan bir şey. Bu sihir değil, dua değil, büyü değil. Bunlara fazla meyillenmeyin. Dua ediyoruz. Lan deprem olmadan önce kimsenin, herkes kendi dünyasında. Bir deprem oluyor. Allah Allah. Ne Allah Allah. Hayırdır? Hayırdır? Yani televizyonlara da bakın. Deprem olmadan önce kimse konuşmuyor. Deprem olduktan sonra bilen deprem, bilmeyen de konuşuyor yani. Yani tek bir şey var. İnsanların inançlarıyla, duygularıyla, acılarıyla oynayanlar asla kazanamaz. Bakın asla kazanamaz. İnançlarıyla, duygularıyla, acılarıyla oynayanlar, burada açık ve net söylüyorum, insan değildirler. Şeytana hizmet ederler. Allah'ını kaybetmiştirler. Ama bugün en büyük bedeli öderler. Bu dünyada öderler. Hakları yok.
Yüzyıllardır bu insanların üzerinden zengin olmuşlar. Elon Musk'lar, Rothschild'lar, Rockefeller'lar, her yerde söylüyorum. Bakın bunu hiç kimse söyleyemiyor bile. Korkuyla yaşıyorlar. Ama ben açık ve net söylüyorum. Hakları yok. <clears throat> Hiçbir şey. Bugünden itibaren bakın Ocak ve Şubat çok konuşuluyor, bir sürü şeyler var. Hep tarih koyuyorlar da. Da yapacaklar. Onu anlatmak istiyorum aslında da. Ama ben tek bir şey söylüyorum. Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var. Allah'ın hesabını unutan bedeli bu dünyada ağır öder. Öteki dünyadakini sayma. Bunlara dikkat edin. Bunlar çok özel şeyler. Yani onlar deprem mi yapacak? Onlar ortalığı mı karıştıracak? Ha, Lut kavmine bakın. Nuh tufanına bakın. Şşt. Hadi buyur. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Firavun'a bakın. Kızıldeniz'de Firavun Allah'a secde ederken bulundu. Ama geç kalmıştı. Bakın tek bir şey daha. Bu çok önemli. Lütfen bunu bütün dünyaya söylüyorum. Her konuşmamda söylüyorum. Allah için söylüyorum. Allah için söylüyorum. Hepimiz bir gün toprak olacağız. Bakın. Dini olarak bakmıyorum olaya. Allah diye bakıyorum. Bir yaratıcımız var. İsa peygamber. Musa peygamber. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed peygamberimiz dahil olmak üzere. Amerika'ya git, İngiltere'ye git, Avustralya'ya git. Sor bakalım. Hepsi bizim peygamberimiz. İnsanlığa Allah beni hatırlayın diye onları bahşetmiş. Yani hepimiz kardeşiz. Bu şerefsizlik niye?